Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, hanım kardeşlerden ay hallerimizdeyken zikir yapabilir miyiz diye sorular geliyor. Kardeşlerim, ay halinde olan hanım kardeşler namaz kılamazlar, oruç tutamazlar, Kur'an-ı Kerim okuyamazlar, camilere giremezler kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'e dokunamazlar, bunları yapamazlar. Ancak ne yapabilirler? Mesela Kur'an-ı Kerim dinleyebilirler. Ne yapabilirler? Zikir yaparlar. La ilahe illallah, Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber gibi zikirleri yapabilirler. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed salavat-ı şerif okuyabilirler. Bunlarda hiç sınır yoktur kardeşlerim. İstiğfar yapabilirler. Ve kardeşlerim, bunların faziletleri hakkında önümüzdeki günlerde sizlere hangi zikirler faziletlidir diye onlarla alakalı videolar atacağım. Kardeşlerim, bir de mübarek günlere denk geliyor, mübarek gecelere denk geliyor. Oruç tutamıyoruz, namaz kılamıyoruz diye üzülüyorlar. Bu üzülmeleriyle beraber zaten o namazları kılmak, o oruçları tutmanın ecirlerine, sevaplarına nail oluyorlar kardeşlerim. O günlerde dediğim gibi zikirle meşgul olurlar, istiğfarla meşgul olurlar. Aynı sevaplara nail olurlar kardeşlerim. Allahu Teala Hazretleri ibadetlerimizi doğru, düzgün bir şekilde yapmaya cümlemizi muvaffak eylesin. Yorumlara amin yazın kardeşlerim.